Hocam öncelikle e, yine aynı konuyla başlayacağım. E, IŞİD'ci olduğu söylenen Ebu Enes adlı kişinin size yönelik e, bazı Ebu Enes galiba bir açıklaması e, kamuoyunda gazetelerde yer aldı.
Ebu Sinan mı Ebu Enes? Ha.
E, sizi tövbeye çağırdı ve bu şekilde olursa e, müşrik öleceksiniz dedi. Neden e, IŞİD ya da IŞİD'e yakın bir isim size hedef alsın ve böyle bir açıklama yapsın? Ne olmuş olabilir?
Yani burada e, iki mesele var. İki boyutlu bunu değerlendirelim. Birinci boyutu e, demin de dediğim gibi yani selef, e, selefi geçiren, e, bunlar Vehhabi de diyebiliriz. Ama Vehhabiler bunlardan beri olduklarını söylüyorlar. Yani biz bu işten artık bizar olduk. Müslüman Müslüman öldürmeye başladı. Biz e, belki de Suud Devleti'nin de kendi hükümeti açısından endişesi sebebiyle oradaki müftülere fetvalar yayınlattırdılar. E, ki Vehhabilerin esası Suudi Arabistan'dadır.
Hı hı.
Fakat oradaki müftüler ve Diyanet e, ve oradaki hocalar da yani bunların hak üzere olmadığını bildiren yeni yakında fetva yayınladılar.
Hı hı.
Bu tabii kendi gönüllü mü yayınladılar? Yoksa da oradaki hükümet de ya bu işin ucu bize de uzanıyor. Burada da e çünkü onu da onları da krallığı da beğenmiyorlar. Yani bizi de mi devirirler diye.
Hı hı.
E, hükümetler kendi düzenlerinin bozulmasından endişelendikleri zaman kendi inançlarına muhalif bile olsa ona e, tabii ki siyaset ayrı bir şeydir. E, fetva yayınlatabilirler. Şimdi e, bunlar e, burada en iyi hariciye uyuyor. E, hariciler el-havaric kilâbun nâr. Hariciler cehennem köpekleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şark tarafından bir takım insanlar çıkacak. Bu hadis Buhari'dir. Yahrucû nâsun min kıbelil meşrik. Doğu tarafından bir takım insanlar çıkacak. O zaman Medine'nin, Mekke'nin doğu, şark tarafı yine Harura denen e, taraf e, Hazreti Ali Efendimiz'e e, karşı çıkan haricilerin çıkacağı bölge.
Hı hı.
Tabi yine Necid bölgesi. Necid de Riyad. Şu andaki Riyad. Bu Necid bölgesi de yine hadis-i şerifte işaret edilen e, şeytanın boynuzu e, bu taraftan çıkacak. Necid'den.
Hı hı.
Yani bunu biz Muhammed bin Abdülvehhab denen Vehhabi'nin kurucusuyla tevil ediyoruz. Çünkü o döneme kadar e, o Riyad tarafından hiç böyle bir İslam'a, Müslümana zarar veren bir akım çıkmamış. Ama Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem önceden bildirildiği için hani İstanbul fethedilecek buyurduğu gibi birçok şeyi önceden bildirmiş. Allah'ın bildirmesiyle tabii. Bu bir mucizedir olan tarikiyle. Gayipten haber veriyor. Burada da şeytanın e, hatta Yemen'e dua istediler, Irak'a dua istediler, Şam'a dua istediler. İşte Allahümme barik lena fi Yemenna fi Şamina. Ya Rabbi Yemen'imize bereket ver, Şam'ımıza bereket ver, Irak'ımıza. Hep hadis. E, birisi kalktı dedi ve fi Necdina, Necdi, Necid yani Riyad bölgesi. Necd'de de dua istedi. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem yatlu karnü şeytan min hauna. Yani şeytanın boynuzu, yani boynuzu derken şeytanın boynuzu var anlamında değil.
Hı hı.
Şeytanın sivri bir ucu, bir faaliyeti e, O bölgeden, yani doğu tarafından Medine'ye göre şark.
Evet.
O şark tarafından, yani Necid bölgesinden çıkacak. Oraya dua etmedi. Bakın şimdi hani bunlar peygamberin e, kabrine gidilmesin derler, ziyaret yasak derler, türbeler, özellikle yeşil kubbeyi bunlar elinden gelse yıkacaktılar.
Hı hı. Hı hı.
Adama diyorsun ki sen niye Müslümanım diyorsun, peygambere niye böyle yapıyorsun? Adam diyor ki o başlattı düşmanlığı diyor. Yani şu kafaya bakabiliyor musunuz? O başlattı düşmanlığı. Halbuki o Allah'tan gelen vahyi söylüyor. Yani o bölgeden e, Abdülvahhab, Muhammed bin Abdülvahhab. O Vehhabi şeyi de babasının adı Abdülvahhab. Babası da iyi adam. Bunu da anlatalım. Muhammed bin Abdülvehhab. Yani Abdülvehhab'ın oğlu.
Ne oldu?
Şimdi Abdülvehhab'dan Vehhabilik adı kalmış. Aslında Abdülvehhab bu oğluna reddiye yazdı.
Hı hı.
Kardeşi Süleyman İbni Abdülvehhab diye bir zat var. Kardeşi Süleyman buna reddiye yazdı. Bu kitaplar mevcut piyasada. Bu sapıtmış diye. Dolayısıyla ama işte isim neyse öyle bir tarihi bir isim olarak o isim kaldı. Şimdi bu oranın uzantısıdır. Ama hadis-i şerifler bunların yemrukûne mine'd-din, dinden çıkacaklar diyor. Kemâ sevmine ramiyye. Oku attığın zaman avdan nasıl çıkıyor? Öyle hızlı geçiyor ki hiç kan bulaşmadan o avı delip çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar da efendim dinden öyle çıkacaklar ki güya dinin ortasındayız, içindeyiz, tam Müslümanız gibi göründükleri halde dinden bir şey bulaşmadan dinden çıkacaklar.
Hı hı.
Yakraûnel Kur'an. Kur'an okuyacaklar diyor. Lâ terakîhum. Boğazlarını geçmeyecek aşağı. Buradan aşağı, yani Kur'an kafalarında kalmış, dillerinde kalmış. Buradan kafalarına geçmemiş, kalplerine inmemiş diyor.
Hı hı.
Ondan sonra yahkuru ahadukum salate ve mâ salat. Öyle namaz kılacaklar, sizin birinin namazını beğenmeyecek. Sahabeye diyor.
Hı hı.
Onların Kur'an okumasını görürseniz ya biz bunlar gibi okuyamıyoruz diyeceksiniz. Dolayısıyla bunların namazı, orucu, Kur'an'ı tilaveti sizi aldatmasın diyor. Bunlar ümmetime çok zarar verecek diyor. Bunlar dinden çıkacak diyor. Şimdi orada sima müttehlik, bunların nişanları tıraştır diyor. Bu Buhari'nin sonlarına yakın bir hadistir. En sahih. Bu tıraş da kafa tıraşı.
Hı hı.
Bu Abdülvahhab, yani Muhammed bin Abdülvahhab diyelim. Bu adam bu işi kurduğu zaman, Taif'i falan bastı, bütün alimleri kestiği zaman herkese müşriksiniz dedi. Mekke Medine alimlerini kesti. Bunlar herkesi kafasını tıraş ediyorlar. Bak hadis-i şerif bu, yani bu da o hadis-i şerife göre bin iki yüz sene sonra çıkan bir şeydi.
Hı hı.
Simaları, nişanları tıraş. Öyle bir oldu ki e, kadınları bile esir alıyorlar, cariye var. Müslümanın kadınını cariye alıyor. Çünkü adamı dinsiz ilan edince karısı cariye diyor.
Evet.
Adamlar böyle e, kitapsız. Kadının da saçını kesiyor. Halbuki kadının saçını kesmek müsledir. İslam'da yasaktır. Kolunu kesmek gibidir. Çünkü kadının bir zinet uzvudur.
Hı hı.
Saç tıraşı da diyet ödeniyor fıkıhta. Yani adamın kolunu kessen nasıl uzuv diyeti fıkıh ödetiyor? Kadının uzvudur. Kadının bile saçını kestiriyordu. Bak hadis tıpatıp uydu. Simaları tıraş. Şimdi ne diyor? Diyor ki ahir zamanda bir kavim çıkacak.
Bunların işte Şam'da dolanacak, Irak'ı kaplayacak, Arap Yarımadası'na darbesi etki vuracak. Bunlar diyor, lehum şuurun, bak şimdi, bunların saçları var, murhatun, sarkıtılmış diyor. Keşuurun nisa, kadın saçları gibi.
Hı hı.
Yani bunlar tek yerden çıksa, uydurma olsa, o tıraştırı buraya da monteler.
Evet.
Dikkatinizi çekerim. Tıraştır dediği, hakikaten herkesin kafası tıraş ediyor. Saçı uzun dediklerinde kafalarını görüyorsunuz.
Evet.
Esmâ'ul küna, isimleri künyelerdir diyor. Yani künye ne demek? İşte Ebu Enes diyorsun. Enes'in babası bu künye.
Evet.
Ben Ebu Ahmet, Ahmet benim oğlum Ahmet, Ahmet'in babası oluyorum diyelim. Benim künyem oluyor.
Evet.
E künyelerdir. İsim, özel isim yok diyor. Nispetül Kur'an, nispetleri kariyelerdir. Yani ne demek? İşte Bağdadi, Iraki, Şami, Makdisi. Makdisi Kudüs'lü demek.
Hı hı.
E şimdi bu durum bu. Hadis o kadar acayip net veriyor. Şimdi ben bunu anlatınca işte yekulûnel hak, hakkı söyleyecekler. Bakıyorsun ayet hadis okuyor. Allahu Ekber, hutbe falan. Ve leysû min ehli, hakkın ehlinden olamazlar diyor. E şimdi bunu dediğim zaman beni hedef almaları normal. Bunda ben sorun görmüyorum. Hedef almaları. Ama ben burada başka bir oyun görüyorum. Siz özellikle bunu manşete çekin ve yazın.
Nedir o?
Oyun şudur. IŞİD yapacak diyorlar. Başkaları yapacak. Hazır malzeme var, IŞİD'e atacak demektir.
Evet.
Bize maymuna baktırıyorlar. Arkadan oyunu gizliyorlar. Benim için esas tehlike Şia'dır. Şiilerin Türkiye'de çok nüfuzu vardır. Şiilerin çok ajanları vardır. Şiiler Türkiye'de kadrolaşmıştır. Dış güçleri söylüyorum. Yerli Alevilerden bahsetmiyorum.
Evet.
Alevi vatandaşlarımızı ben her zaman için tezkiye etmişim.
Evet.
Vatansever, milli Aleviler. Bizimle hiçbir sorunumuz yok. Çünkü onlar kadar vatanı çok seven, bölünmemesini isteyen Alevi vatandaşlarımız var.
Hı hı.
Onları tenzih edelim. Onlar kendilerine asla almasın. Ben Şii dediğim siz anlıyorsunuz. Dış güçlerden, yani rejim ihraç etmek isteyen, Şiiliği dünyaya ihraç etmek isteyen efendim rejim sahibi ülkeler var.
Evet.
Bunların ajanları var. Ve benim biliyorsunuz reddiyelerim var bunlara.
Hı hı.
Bu reddiyelerim e, IŞİD'den çok daha eski ve çok daha güçlü reddiyeler. Mesela Mustafa İslamoğlu ekolüne reddiyelerim var. Mustafa İslamoğlu ekolünün İran'la irtibatı, efendim Şia ile irtibatı kesin. Kendi televizyonlarında Şia mollalarını çıkartırlar, sahabeye sövdürüyorlar. Bunları seyrediyoruz. Dolayısıyla onların irtibatları da kesin olduğu için, ben de burada da Şia'yı yıprattığım için ve Şia'ya reddiyeler tabii teke teklerde evvelce çok önemli.
Söylediniz.
Hatta biz Fatih Altaylı Beyefendi ile bunu yaparken e, Şia ile ilgili bazı şeyleri konuştuğumuzda gecenin üçüydü. Emniyet kapıyı sardı. Çünkü Habertürk'e tehdit Telefonları geldi. Siz bunu inceleyin.
Evet. Evet.
Habertürk'e tehdit telefonları geldi ve emniyet davet edildi. Ve biz kapıdan çıkmadan emniyet orayı güvenliğe aldı.
Hı hı.
E burada ne demektir? IŞİD'e bak, IŞİD'e bak derlerken nasıl olsa üzerimize kalmaz diye Şiiler yapmak isteyebilir bir şey.
Hı hı.
Ben bunu öne çıkartmanızı istiyorum. Bunu da ilk size söyledim. Yani dolayısıyla burada e, ecel gelmeden ölüm yok. Hiçbir şeyden de korkmuyoruz. Ancak Allah'tan korkuyoruz. Dediğim gibi kimsenin beni öldürebileceğini düşünsem zaten ona tapmam lazım.
Evet.
Allah'tan başka öldüren dirilten yoktur. Ben hiç vesvese evham eden bir adam değilim. Kaderden başka bir şey olmaz. Tedbir almak sünnettir. Tedbir de çok alamıyorum, beceriksiziz ama mühim olan bizim ölmü, ölmemiz kalmamız değil. Mühim olan hak yolda yaşamamız, ölürken de imanla ölmemiz. E çünkü onların tevbe et falan. Ben hak yolda olduğumu düşünüyorum. Tevbe edecek bir yanlışım itikatta.
Hı hı.
Kuluz, hepimiz günahkar olabiliriz. Ama inanç hususlarında benim tevbe edecek, vazgeçecek hiçbir inancım yok. Benim inançlarım dosdoğrudur.
Hı hı.
Tam ehl-i sünnetin metni üzeredir. Ben bütün Müslümanları Müslüman kabul ediyorum. Kimseye efendim içki içti diye, namaz kılmadı diye kafir denemez. Efendim türbeyi ziyaret etti diye insan dinden çıkmaz. Dolayısıyla bu kafa onların kafası yanlış kafadır. Ben onları tevbeye davet ediyorum.
Hı hı.
Bir de Allah ıslah etsin, hidayet etsin ve diye dua.
Hocam öncelikle e, yine aynı konuyla başlayacağım. E, IŞİD'ci olduğu söylenen Ebu Enes adlı kişinin size yönelik e, bazı Ebu Enes galiba bir açıklaması e, kamuoyunda gazetelerde yer aldı.
Ebu Sinan mı Ebu Enes? Ha.
E, sizi tövbeye çağırdı ve bu şekilde olursa e, müşrik öleceksiniz dedi. Neden e, IŞİD ya da IŞİD'e yakın bir isim size hedef alsın ve böyle bir açıklama yapsın? Ne olmuş olabilir?
Yani burada e, iki mesele var. İki boyutlu bunu değerlendirelim. Birinci boyutu e, demin de dediğim gibi yani selef, e, selefi geçinen, e, bunlar Vehhabi de diyebiliriz. Ama Vehhabiler bunlardan beri olduklarını söylüyorlar. Yani biz bu işten artık bizar olduk. Müslüman Müslümanı öldürmeye başladı. Biz e, belki de Suud Devleti'nin de kendi hükümeti açısından endişesi sebebiyle oradaki müftülere fetvalar yayınlattırdılar. E, ki Vehhabilerin esası Suudi Arabistan'dadır.
Hı hı.
Fakat oradaki müftüler ve Diyanet e, ve oradaki hocalar da yani bunların hak üzere olmadığını bildiren yeni yakında fetva yayınladılar.
Hı hı.
Bu tabii kendi gönüllü mü yayınladılar? Yoksa da oradaki hükümet de ya bu işin ucu bize de uzanıyor. Burada da e çünkü onu da onları da krallığı da beğenmiyorlar. Yani bizi de mi devirirler diye.
Hı hı.
E, hükümetler kendi düzenlerinin bozulmasından endişelendikleri zaman kendi inançlarına muhalif bile olsa ona e, tabii ki siyaset ayrı bir şeydir. E, fetva yayınlatabilirler. Şimdi e, bunlar e, Burada en iyi hariciye uyuyor. E, hariciler el-havaric kilâbun nâr. Hariciler cehennem köpekleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şark tarafından bir takım insanlar çıkacak. Bu hadis Buhari'dir. Yahrucunâsü min kıbel meşrik. Doğu tarafından bir takım insanlar çıkacak. O zaman Medine'nin, Mekke'nin doğu, şark tarafı yine Harura denen e, taraf, e, Hazreti Ali Efendimiz'e e, karşı çıkan haricilerin çıkacağı bölge.
Hı hı.
Tabi yine Necid bölgesi. Necid de Riyad. Şu andaki Riyad. Bu Necid bölgesi de yine hadis-i şerifte işaret edilen e, şeytanın boynuzu e, bu taraftan çıkacak. Necid'den.
Hı hı.
Yani bunu biz Muhammed bin Abdülvahhab denen Vahhabi'nin kurucusuyla tevil ediyoruz. Çünkü o döneme kadar e, o Riyad tarafından hiç böyle bir İslam'a, Müslümana zarar veren bir akım çıkmamış. Ama Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem önceden bildirildiği için hani İstanbul fethedilecek buyurduğu gibi birçok şeyi önceden bildirmiş. Allah'ın bildirmesiyle tabii. Bu bir mucizedir olan tarikiyle. Gayipten haber veriyor. Burada da şeytanın e, hatta Yemen'e dua istediler, Irak'a dua istediler, Şam'a dua istediler. İşte Allahümme barik lena fi Yemenna fi Şamina. Ya Rabbi Yemen'imize bereket ver, Şam'ımıza bereket ver, Irak'ımıza. Hep hadis. E, birisi kalktı dedi ve fi Necdina, Necdi, Necid yani Riyad bölgesi. Necd'de de dua istedi. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem yatlu karnü şeytan min havna. Yani şeytanın boynuzu, yani boynuzu derken şeytanın boynuzu var anlamında değil.
Hı hı.
Şeytanın sivri bir ucu, bir faaliyeti e, e, o bölgeden, yani doğu tarafından Medine'ye göre şark.
Evet.
O şark tarafından yani Necid bölgesinden çıkacak. Oraya dua etmedi. Bakın şimdi hani bunlar peygamberin e, kabrine gidilmesin derler, ziyaret yasak derler, türbeler, özellikle yeşil kubbeyi bunlar elinden gelse yıkacaktılar.
Hı hı. Hı hı.
Adama diyorsun ki sen niye Müslümanım diyorsun, peygambere niye böyle yapıyorsun? Adam diyor ki o başlattı düşmanlığı diyor. Yani şu kafaya bakabiliyor musunuz? O başlattı düşmanlığı. Halbuki o Allah'tan gelen vahyi söylüyor. Yani o bölgeden e, Abdülvahhab, Muhammed bin Abdülvahhab. O Vehhabi şeyi de babasının adı Abdülvahhab. Babası da iyi adam. Bunu da anlatalım. Muhammed bin Abdülvehhab. Yani Abdülvehhab'ın oğlu.
Ne oldu?
Şimdi Abdülvehhab'dan Vehhabilik adı kalmış. Aslında Abdülvehhab bu oğluna reddiye yazdı.
Hı hı.
Kardeşi Süleyman İbni Abdülvehhab diye bir zat var. Kardeşi Süleyman buna reddiye yazdı. Bu kitaplar mevcut piyasada. Bu sapıtmış diye. Dolayısıyla ama işte isim neyse öyle bir tarihi bir isim olarak o isim kaldı. Şimdi bu oranın uzantısıdır. Ama hadis-i şerifler bunların yemrukûne mine'd-din, dinden çıkacaklar diyor. Kemâ yemruku sehmü mine'r-ramiyye. Oku attığın zaman avdan nasıl çıkıyor? Öyle hızlı geçiyor ki hiç kan bulaşmadan o avı delip çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar da efendim dinden öyle çıkacaklar ki güya dinin ortasındayız, içindeyiz, tam Müslümanız gibi göründükleri halde dinden bir şey bulaşmadan dinden çıkacaklar. E, Yakraûnel Kur'an, Kur'an okuyacaklar diyor. Lâ yucâvizu terâkiyehum, boğazlarını geçmeyecek aşağı. Buradan aşağı, yani Kur'an kafalarında kalmış.
Dillerinde kalmış. Buradan kafalarına geçmemiş, kalplerine inmemiş diyor.
Hı hı.
Ondan sonra yahkuru ahadukum salate ve ma salat. Öyle namaz kılacaklar, sizin birinin namazını beğenmeyecek. Sahabeye diyor.
Hı hı.
Onların Kur'an okumasını görürseniz ya biz bunlar gibi okuyamıyoruz diyeceksiniz. Dolayısıyla bunların namazı, orucu, Kur'an'ı tilaveti sizi aldatmasın diyor. Bunlar ümmetime çok zarar verecek diyor. Bunlar dinden çıkacak diyor. Şimdi orada sima-ı tahlif, bunların nişanları tıraş.